Hepimiz keyifli bir kent istiyoruz. Güvenli bir kent olsun istiyoruz Adana. Bu 5 yılda daha büyük hizmetleri inşallah Varsıl, güçlü, dirençli ve keyifli bir Adana yaratmak için el birliğiyle çalışacağız. İlk kez bir stratejik plan halkın jürisinin onayıyla 5 yıllık bir süreci evirecek.
Belediye bütçesine siz karar verecek olsanız neyle başlardınız?
Yaptıklarımızın, yapacaklarımızın önceliklerini size sorarak yapalım istedik. Bugün sizin vereceğiniz kararlar bizim ışığımız olacak 5 yılda. Belki bu 5 yıl bundan sonraki onlarca yılın öncüsü olacak. Bu can bu bedende olduğu sürece 24 saat fasılasız çalışmaya devam edeceğimi de buradan söylemek istiyorum.